Malatya Ticaret ve Sanayi Odası'nın on üç milyon T L'lik İŞGEM Mesleki Eğitim Merkezi projesi meslek sahibi olmak isteyen gençlere umut ışığı olacak. Nitelikli istihdamın önünün İŞGEM'le açılacağını belirten Başkan Sadıkoğlu, gençlerimizin üç altı aylık uygulamalı eğitimlerle hem meslek hem iş sahibi olacak dedi.
Malatya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından hazırlanan ve Fırat Kalkınma Ajansı'na sunulan on üç milyon T L'lik Malatya O S B İŞGEM Mesleki Eğitim Merkezi ile Büyüyor projesinin ihale süreci tamamlandı ve ihaleyi kazanan firmayla sözleşme imzalandı. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Atasadıkoğlu, Malatya Ticaret ve Sanayi Odası yönetimi olarak göreve seçildiğimiz günden bu yana günübirlik projeler değil, geleceği olan ve şehrimizin insanının bütününe fayda sağlayacak projeler üretme gayretindeyiz. Üyelerimizin yaşadığı sorunların neler olduğunu net bir şekilde biliyoruz ve bu sorunların çözümü için de projeler üretiyoruz. Başta sanayi bölgemiz olmak üzere şehrimizin genelinde bulunan işletmelerin en büyük sorunu nitelikli ve alanında uzman personel bulamamaları. Buna paralel bir diğer sorunsa şehrimizdeki işsizlik ve bir başka deyimle mesleksizlik. Hem işverenimiz hem de insanımız için önemli bir projeye adım atıyoruz. Projemizin adı Malatya ikinci O S B İŞGEM Mesleki Eğitim Merkezi ile Büyüyor dedi. Proje hakkında bilgi veren Başkan Sadıkoğlu, projemiz mezun olup iş bulamayan veya herhangi bir iş tecrübesi, eğitimi bulunmayan gençlerimize umut olacak. üç ila altı ay arasında değişen hızlandırılmış eğitimlerle özellikle gençlerimize yeni meslekler kazandıracağız. Bu gençlerimizin eğitim aldıkları sektörlerde istihdam edilmesini sağlayacağız.